Bu videoda neden düşmanlara ihtiyacınız olduğunu ve hatta savaş açmış şekilde hissetmeniz gerektiğini keşfettiğim şekilde ifade etmek istiyorum. Bunun hayatınıza nasıl bir değer katacağını anlatmaya çalışacağım. Hayatımda bir dönem herkese karşı iyi davranmam gerektiğini düşünerek yaşadım. Eğer arkadaş canlısı bir insan olacaksam çevremdekilerin çoğu arkadaşım olmalıydı ve arkadaş canlısı olmalıydım çünkü iyi olan buydu. Ama kendim ve dünya hakkında daha çok bilgi edindikçe düşmanlara, daha doğrusu karşıt güçlere sahip olmanın bir zorunluluk olduğunu fark ettim. Herkese karşı arkadaş canlısı olmak veya iyi olmak doğru değildi, mantıklı da değildi. Düşman denilince insanların aklına başka insanlar geliyor genelde ama düşmanlar fikirler ve durumlar da olabilir. Ve o düşmanların varlığı güçlü bir duruş sergilemenize ve motive olabilmenize hizmet eden doğal araçlar da olabilir. Mesela düşmanlarınızı açlık, cehalet, dürüst olmama, hazcılık veya kötü niyetle tanımlarsanız içinde bulunmak istediğiniz veya bulunduğunuz çemberi farkında olmadan tanımlamış oluyorsunuz. Bu konuda Nikola Tesla'nın harika bir sözü var. Büyük bir insan tıpkı bir arının bal topladığı gibi bilgi toplayıp bunu insanların katlandıkları açlık, cehalet ve hastalık gibi zorlukların üstesinden gelmelerinde yardımcı olmak için kullanan kişidir. Burada Tesla'nın tanımladığı zorlukları, onun düşmanlarını günümüz penceresinde yeniden inceleyelim istiyorum. Günümüz dünyasında açlık ne olabilir? Yani fiziksel olarak besleyici gıdalardan uzak olmanın yanında bence açlık anlam duygusunda. Anlamlı sorumluluk bilincine açlık veya cesaretlendirilmeye açlık. İnsanların hayatında sahip olmadıkları vizyona sahip olabilecekleri hayaline açlık. Günümüzde insanların cahil olduğu ve hatta bazen cahil kalmak için çaba sarf ettiği alanlar neler olabilir? Aklıma ilk gelen şey sonsuz potansiyel. Bir insanın kendi hayatının kendi mimarı olduğu. Beslenme bir diğer nokta belki. Ve karşımda çok fazla örneğini gördüğüm önceliklendirme becerisi. İçinde bulunduğumuz zamanın en büyük hastalıkları neler olabilir? Aklıma gelen şeyler bağımlılık, yedi yirmi dört rahatlık isteği ve kin tutma hastalığı. Tesla ifadesiyle düşmanlarını, karşıt güçlerini tanımlamış ve bunun aksi yönde bir hayat inşa etmiş. Eğer sizi hiç tanımayan bir insan gelip düşmanlarınızı sorsa acaba siz neler anlatırdınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.